Bal kaymaktan da yedin mi?
Yok, hangisi?
Bak. Bu bal, bu da kaymak.
Ben hiç yemedim ki onlardan.
Tamam işte. Büyümen için yemen lazım. Al bakalım. Hop. Hı.
Oh. Afiyetle bakalım. Hadi bakalım yesin güzel. Hadi.
Oh.
Hanımım, hanımım, jandarmalar geliyor.
Zaloğlu'nu mu duymuşlar?
Bilmiyorum, belki birisi söylediyse. Gelir.
Serap Hanım, Muzaffer Bey'in katilini tespit ettik.
Tespit mi ettiniz? Muzaffer'i vuranı buldunuz yani.
Evet. Nihayet hakikat ortaya çıktı.
Kimmiş?
Katil ağabeyiniz Hamza.
Ne? Olamaz. Mümkün değil.
Maalesef doğru. Parmak izi tespit edildi. Şu anda firarda. Her yerde aranıyor. Yakalamamız an meselesi.
Kim acaba?
İlk misafirimiz.
Ahmet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel içeri.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsuna geliyorsun, haber vermiyorsun. Bilseydik hazırlık yapardık.
Tabii.
Ben başka bir sebep için geldim. Muzaffer Bey'in katili belli olmuş.
Kimmiş?
Güllü'nün abisi. Hamza.
Ne?